İyi günler, ben Profesör Doktor Mustafa Hasbahçeci, genel cerrahi uzmanıyım. Bugün size kasık fıtıkları hakkında bilgi vermek istiyorum. Kasık fıtığı veya tıbbi terim olarak inguinal herni sık görülen bir sorundur. Özellikle erkek hastalarda kasık bölgesinde şişlik ve şişlikle beraber ağrı şikayeti genellikle bize başvurmaktalar. Bildiğimiz kadarıyla tedavisi sadece ve sadece cerrahi. Cerrahi tedavide yapılan farklı uygulamalar söz konusu. Son yıllarda açık veya kapalı fark etmez, muhakkak yama dediğimiz greft uygulaması yaparak fıtık onarımı yapmaktayız. Amacımız bu şekilde fıtığın tekrarlama veyahut da ileride hastaya daha farklı sıkıntılar yapması öne geçmek. İster açık yapalım, ister kapalı yapalım, biz hastalarımıza genellikle bir anestezi yöntemi uygulamaktayız. Bu anestezi kimi zaman genel anestezi veya narkoz dediğimiz yöntemle olabilmekte, kimi zaman da belde iğne vurarak spinal anesteziyle gerçekleşmekte. Fakat özellikle ileri yaş veya da yandaş hastalığı olan kişilerde anesteziye bağlı istenmeyen durumlar söz konusu olabiliyor. Bu tür durumlarda hasta tercihi de dikkate alınarak ve uygun hasta tercihi mümkün olduğunda hastamıza lokal anestezi ile fıtık ameliyatı yapmamız söz konusu oluyor. Nasıl yapıyoruz biz bu işi? Özellikle hasta eğer uygunsa, yani fıtığı skrotal dediğimiz yumurtalara kadar düşmemişse, daha önce fıtık ameliyatı olup bu ameliyata bağlı bir tekrarlama durumu söz konusu değilse veya hastamız şişman değilse hastamıza lokal anestezi ile fıtık onarımı yapabilmekteyiz. Ee, bunun için hastamıza ameliyathane şartlarında damardan sakinleşici ilaç vererek herhangi bir ağrı duymadan konforlu bir şekilde ameliyatını yapabilmekte ve hastayı ameliyat ettiğimiz günün akşamında evine göndermekteyiz. Bu şekilde özellikle ameliyat sonrası erken dönemde hastanın ağrı duyması veya çektiği ağrı miktarının daha az olduğu bilmekteyiz. Ama bunun için öncelikle hastanın bu konuda istekli ve bilgili olması gerekmekte ve hastanın ameliyat olduğu gün akşam evine rahat bir şekilde ağrısız gidebileceğine inanması gerekiyor. Ee, onun dışındaki diğer tedavi yöntemlerimiz, dediğim gibi ister açık yapalım ister kapalı muhakkak bir yama uygulaması yapıyoruz. Açık yöntemden kastettiğimiz kasık bölgesinde yapacağımız bir kesi ile bir yabancı cisim, yama dediğimiz, greft dediğimiz uygula-, yerleştiriyoruz. Ee, bunun için kimi zaman genel anestezi, kimi zaman da spinal anestezi yapmaktayız. Ama kimi zaman da kapalı yöntem dediğimiz karnın arka duvarına bir yama uygulaması da söz konusu olabiliyor. Bütün bu yöntemler, yamalı ameliyatlar, ister açık yapalım, ister kapalı, ister lokal yapalım, ister anestezi yapalım, muhakkak hastanın fıtığının onarımı, onarılması için tek tedavi yöntemi olarak günümüzde geçerli yöntemdir.